Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Şimdi yan omuz antrenmanı çalışacağız. 5 tekrar geldi arkadaşlar. Keşke daha da küçülebilse kamera. Daha iyi gösteririm size. Ama işte öyle bir şey olmuyor. Küçülemiyor kamera. Allah hayret. <laughs> Çok güzel. Keşke küçülebilse. İkinci setimizi de yaptık arkadaşlar. 5 tekrar çıkıyor arkadaşlar. Şimdi üçüncü seti yapacağız. Dumbbell'lar bunlar. Dur birazdan gösteririm. <clears throat> Dumbbell'ları birazdan gösteririm arkadaşlar. Bekleyin. <clears throat> Şu bela öksürük de bir geçmedi gitti. Artık dayanamıyorum, sinirlerimi bozuyor. Kar yemiş gibi öksürüyorum. Hiçbir şey de yok. Hiçbir şekilde soğuk alma belirtisi yok. Midemden reflüden dolayı kar yemiş gibi öksürüyorum. Siz siz olun, kilo almayın arkadaşlar. Kilo her şeye neden oluyor. Kilo almayın ki rahat rahat yiyin. Nefsinizin her arzusunu yerine getirin. Bu hayatta yaşamaya geldik. Tabi dini sınırları aşmamak şartıyla. Bu şekilde. Yemek dini sınırları aşmak gibi bir şeye neden olacağını düşünmüyorum. Yememiz lazım. Yani çok yemek değil de arzuladığımız kadar yiyeceğiz işte. İstediğimiz kadar. Arzuladığımız derken yani yememiz gerektiği kadar falan falan feşmek. İşte her neyse.
Bu hayatta canınız hamburger mi çekti? Hamburger yiyin. Pizza mı çekti? Pizza yiyin. Kilolu göbeğiniz olmadığı sürece şeyinizin kıymetini bilin arkadaşlar. Kıymetini bilin, bilin, bilin. Yemeğin kıymetini bilin. Zayıflı olmanızın kıymetini bilin. Kilo almaya çalışma. Sonra da ver diye uğraşıyorsun. Verme ya kardeşim, verme kilo. Çok kilolu değilsen kilo verme. Acı çekeceksin, verme. Boş ver. Uzaklaş, uzaklaş. Kilo vermeye gerek var. Sen benim gibi sen kilo vereceksin, acı çekeceksin. Ama benden sonra sakın kilo almayın. Gerekirse ölün ama kilo almayın. Çok zor bir şey arkadaşlar. Sakın kilo almayın. İstediğinizden yiyemiyorsunuz. Sakın kilo almayın. Yani ben burada sadece konuşuyorum arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Ama sakın kilo almayın. Yani öyle. Sonra vermesi çok zor arkadaşlar. Arkadaşlar ben gelişemeyeceğim galiba. Öyle gözüküyor. Yapacak bir şey yok. Bir yıl daha denerim. Olmazsa bırakırım. Bırakmayacağım asla ama baktım ki 15 kilo kasın üzerine çıkamıyorum, bırakırım. Zaten sonra da yani benden bir bok olmaz gibi gözüküyor arkadaşlar. Baksanıza. Benden bir bok olmaz. Şu kollara baksanıza Allah aşkına. 3 yıldır yapıyorum. Bir gelişim yok. Neyse hadi görüşürüz. Benden bir bok olmaz çünkü. Yani bir kas geliştiremem arkadaşlar. Baksanıza kaç aydır uğraşıyorum. 2022'den beri uğraşıyorum. Vücuduma laf geçiremiyorum ki. Protein alamıyorum ki. Allah'tan bu yıl biraz kesem var, param var. Öyle karşılayacağım. Bakıyorum 80 gram protein. Ben nasıl besleneceğim? Tavuk yiyeceğim mecbur her gün.